Herkese merhaba, ben Gizem. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni video ile karşınızdayım. Eğer hazırsanız çocuk pozuna geçin ve başlayalım. Topuklarım kalçamın altında. Bacaklarımı açabildiğim kadar açtım. Dik duruştayım. Nefes alıyorum ve bırakıyorum nefesi ağzımdan. Bir kez daha al büyük bir nefes burnundan ve bırak nefesi ağzından. Şimdi tekrar al büyük bir nefes burnundan ve burnundan bırak nefesi. Yavaşça taşı ellerinle üst gövdeni mata. Eller ve kollar ve alnın matta ve iç bacaklarını hissediyorsun. Nefes al burnundan ve nefes ver. Rahatla. Aldım büyük bir nefes burnundan ve nefesi verirken yavaşça kalk ellerinle tekrar oturma pozisyondasın. Kapat burada bacaklarını ve gel şimdi tabletop ama bu şekilde yatay geleceğim. Avuç içlerim omuzlarımın altına yerleşti ve diz kapaklarım matta. Şimdi uzat sağ bacağını yan tarafa. Aynı zamanda topuklarım ve parmaklarım da mata yerleşti. Şimdi bu şekilde cat and cow yani kedi inek duruşu yapacağım. Nefes alıyorum, açıyorum çenemi. Nefes ver. Sırtını, omurganı uzat. Al nefes. Gel burada. Aç çeneni, boynunu. Ve ver nefes. Uzat sırtını, karnını sok içeri. Bir kez daha al nefes. Ve gel geri, ver nefes. Geldim şimdi. Yavaşça ellerimle kalkıyorum. Bacaklarım hiç bozulmuyor. Yerleştirdim sağ bacağıma sağ elimi ve sol elimle başımın üstünden uzanıyorum. Burada göğsümü açıyorum, kapatmıyorum. Göğsüm açık, kolum uzun. Hem yan bedenini hisset. Hem de kollar upuzun. Kalbini karşıla.
Al burnundan nefes ve bırak. Gel şimdi. Avuç içlerin baksın birbirine ve getir kalbinin ortasına ellerini. Al bir nefes. Bırak nefesi ve gel buradan tekrar keten koldayız. Dizler yan yana geldi ve şimdi sol bacak yanda uzun. Ayak parmaklarım karşıya bakıyor. Keten koldayım. Son kez al nefes, aç çeneni ve ver nefes. Çek karnını içeri. Geldim şimdi. Ellerimle yavaşça kalktım. Ve sol elim sol bacağımın üstünde. Sağ kolum uzun. Göğsüm, kalbim açık. Yan bedenini hisset. Nefesini tutma, boynunu sıkıştırma. Gel şimdi. İki elim yukarıda. Ve geliyor eller kalbin ortasına. Nefes al burnundan. Ve bırak nefesi. Şimdi gel tekrar. Kapat diz kapaklarını ve oturmadasın. Buradan geliyoruz. Tekrar tabletop pozisyondayım. Şimdi nefes alıyorum. Sağ ayağımı gönderdim matın gerisine. Sadece ayak parmak uçlarındayım. Bir öne bir arkaya. Esnet bacağını ve ayak parmaklarını. Nefes al ve nefes verirken getir burada kollarını arasına. Avuç içlerini yerde bekle bir iki nefes burada. Boynunu sıkıştırma. Çenen karşıya açık. Nefes al ve nefes verirken getir ellerini kocaman yukarı. Kalçanı içeriye doğru it ve bacakların açılsın, izin ver. Nefes al. Bırak nefesi.
Nefes aldım ve nefes verirken geldi avuç içlerim yere ve uzattım bacağım, topuğum hala yerde. Burada diz kapağına başını koymaya çalış. Hamstring kasını esnet. Nefes al ve nefes verirken gönder tekrar ayağını geriye. Tekrar dört ayaktayım. Şimdi diğer taraf. Sol ayak parmaklarımı taktım mata. Bir öne bir arkaya. Esnesin, izin ver, rahatlasın bacağın, ayak parmakların. Nefes aldım ve nefes verirken getirdim ellerimin arasına. Kal burada bir iki nefes. Boynunu sıkıştırma. Sokağa çıkma yasağı var ama limoncu geziyor hala. Nefes al ve nefes verirken kaldır kocaman, kolların yukarıda. Kalçanı it, açılsın bacakların. Kalbin karşıya açık. Nefes aldım ve nefes verirken gelsin avuç içlerin yere ve uzat bacağını, yerleştir diz kapağına başını. Hamstring kasını esnet. Nefes aldım ve nefes verirken gelsin bacak, geriye gönder ve tekrar buradan çocuk pozu. Nefes al ve kalk buradan. Gel kobraya. Al nefes ve nefes verirken geldim buradan, taktım ayak parmaklarımı mata ve geldim aşağı bakan köpeğe. Günün ilk aşağı bakan köpeğindeyim. Bacaklarımı birer birer pedal yapıyorum. Ellerimle matı itiyorum. Arka bacaklarım açılsın. İzin ver açılmasına bacaklarının. Ve geldi şimdi iki topuk yan yana. Gönder sağ bacak kocaman, upuzun gökyüzüne. Esnesin burada bacakların. Nefes al ve nefes verirken gel buradan pigeon pozuna.
Arka bacağını, arka dizini yerleştir. Avuç içlerin yerde, kalbin karşıya açık. Çenen yukarıda, kal burada bir iki nefes. Nefes al ve nefes verirken yavaşça yerleştir burada dirseklerini mata. Çenem hala açık. Bacaklarımı hissediyorum. Nefes aldım ve nefes verirken alnını yerleştir mata. Ya da gelebildiğin noktaya gel. Bacaklarını hisset. Nefes al ve nefes verirken avuç içlerim geldi yere, taktım ayak parmağımı mata ve gönderdim bacağımı aşağı bakan köpekteyim. Tekrar pedal yapayım. Şimdi gönderdim diğer bacağımı gökyüzüne. Sol bacağım upuzun, yukarıda esniyor, açılıyor. Nefes alıyorum ve nefes verirken geldim buradan pigeon'a. Avuç içlerim yerde. Bir iki nefes kal burada. Nefes aldım ve nefes verirken yavaşça yerleştiriyorum dirseklerimi mata. Nefes al ver. Rahatla, bacaklarını hisset. Çeneni düşürme. Nefes aldım ve nefes verirken yerleştir alnını mata. Nefes al ve nefes verirken kalk yavaşça. Gelsin ellerin mata ve taktım ayak parmağımı aşağı bakan köpekteyim. Şimdi gel burada ayaklarınla ellerine. Nefes al ve nefes verirken aç bacaklarını ve gel buradan yogi squat'ına. Dirseklerimle bacaklarımı açıyorum. Ve iç bacakların açıldığını hisset. Dik duruştasın. Eller kalbin ortasına kenetlendi. Nefes al ve bırak nefesi.
Al nefes ve nefes verirken gel buradan. Tekrar dizler mata. Çok minik bir çocuk pozu. Ve kalktım, şimdi geldim oturma pozisyonuna. Elleri getir kalbinin ortasına. Burnundan nefes al. Ve bırak burnundan nefesi tekrar. Bir kez daha. Al büyük bir nefes. Ve bırak nefesi. Ve son kez. Al kocaman bir nefes. Ve bırak nefesi. Kendine, bedenine şükret. Kendine teşekkür et. Kendine, kendini çok sevdiğini söyle. Namaste. Kendimizi çok sevdiğimizi söylememiz dışında tabii ki kendimize yaptığımız iyilikler başta geliyor. Ee, siz de şu an kendinize aslında büyük bir iyilik yapmış oldunuz benimle birlikte. Ee, yine bana satıcılar eşlik etti sağ olsunlar. Umarım siz de eşlik etmişsinizdir. Umarım videomu beğenmişsinizdir, sevmişsinizdir. Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.